O da biraz tuttu. Abi tam bombayı tuttu.
Anam. Benim canım. Ana.
Haydi ben bir tane daha bayacağım.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bir nokta altı güncellemesiyle beraber birçok yenilik geldi. Ama bu yeniliklerle beraber birçok sorun da geldi. Çoğunuz biliyorsunuz oyuna girdiğimizde bazen sayfalarımız takılıyor, oyunu kapatıp açmak zorunda kalıyoruz, ayarlarımız bozuluyor. Bazen eğim almış olduğumuz rakibi ateş ettiğimizde adam e, hasar yiyor fakat adam düşmüyor. Aslında orada bir bug oluşuyor ama onu bir türlü çözemedim. Bir de farklı bug var. Tam böyle bayılacağımız esnasında zıpladığımızda karakter böyle uçuyor havaya. Yani çok yüksek olmasa da farklı bir noktaya böyle yüksek bir zıplama gerçekleşiyor. Son olarak arkadaşlar size bir önerim var. Bu yeni modda gelen bu botlarla V S kısmını kesinlikle deneyin derim. Çok faydalı, çok iyi pratik oluyor. Elinizi çok iyi geliştirirsiniz. Bu bilgilerle sizleri daha çok sıkmadan arkadaşlar oyunumuza dönelim. Güzel bir gameplay ile videomuzu sonlandıracağız.
İki tamam.
İyi seyirler.
Söyle.
Bayağı bir adam indi.
Hı hı.
Bayağı bir adam indi. Köprünün orada.
Tamam.
Allah'a yanıma bir kişi şöyle hissediyor.
Köprünün oraya da adam indi.
Hadi görüşürüz.
Yo yanıma.
Abi köprü.
Bana yakın oynayın isterseniz.
Niye silah yok buraya?
Gel biz de oyna. <clears throat> Arkadaşı da üstünde.
Dikkat et.
Hadi birisi var.
Abi bir ses.
Bitirin artık beni kurtarın.
Abi bir ses daha var. Bir ses daha var. Nerede?
Bu ne oğlum ya? Adam adama yetişemedim lan. Hepsini öldürdünüz.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ayı gibi giriyorsunuz lan. Kim tuttu lan? Kim tuttu lan? Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Ben şimdi ben alayım mı?
Ona göre. Ama bizimle gel.
Bunlar bana adam bırakmayacak. Bari Doh'u öldüreyim ya. Bunda M dört var.
Abi ben çatıdan baktım da hiç kimseyi göremedim.
Ama ben de geleyim.
Ama
Bu, bu ilerlerde bir yerdeler. Biraz ileride evlere doğru gitmişler.
ha, hangarda hangarda.
Hangi hangarda? Önümdekinde mi?
Önüm, evet evet önümüzdeki. Önde uçta.
Enemies ahead!
Ne ara geçti ya. İşaretlediğim yerde.
Adam bekliyor.
Adam şu karşıda mavinin çatısında. Arkaya gitti galiba.
Abi atladı. Motormuş ya.
Bir bekle can doldurayım.
Kırmızı evde de var M yirmi dörtlü. Belki mavidir işte. Oraya
Nerede?
Enemies ahead!
Şu sağdakini alalım bir. Hep beraber gel.
gitme. Abi biraz sol oluyor ama.
Nerede o adam?
Bana sıktı.
O bize sıkan nerede?
Abi önümüzde işaretleyeceğim de.
Watch out! Enemies ahead!
Yer değiştirmemiş. Biraz sağa gitmiş. Dur.
Watch out!
Ay şu taşın arkasında.
Adamlar sıktı.
Bomba attı.
Yavuz bana kurtarabilir misin? Gel gel.
Ben ona hayatının sürprizini veriyorum.
Burada.
O da biraz tuttu. Abi tam bombayı tuttu. Bir tane de M yirmi dörtlü kaldı.
Adamlar sıktı. Uzaktan. M dört mermisi verin.
Az.
Yedek mermisi olan var mı?
Solda solda.
Gördüm. Abi kafa yedi. Abi kafa yedi iki tane. Ya canı yok. Bitirecek canı yok.
Anam. Benim canım yok. Canı az olanı git kurtar. Alan geldi.
Ya bu taşa.
Direkt öldü direkt.
Hı hı.
Bir numarayı kurtar. Hı.
Oğlum bir sakin ol.
Abi bende kit yok.
Yok.
Gitmiyor verim.
Oğlum hepinizi kurtaracağım.
Tamam.
Abi e, üç tane kafa attım ya.
Eyvallah.
Nasıl ölmedisi?
Dört temiz.
Bize alacak da canım. Can bas.
Köprüde kişi olabilir, dikkatli olun.
Oğlum uzun şarjörünüz var mı lan?
Enemies ahead!
Tane var da başka yok. Dört araç buldum. Bayağı kastı, gel kaçak.
Geliyorum, kaçma kaçma.
Bende sekiz düğme var. Vereyim mi? Hepsini. yedi altmış iki atayım.
Drop fişek atmışlar lan.
Aşağı.
Sür arabayı.
Enemies ahead!
Herkes abi. Şey oldu. Son on altı tane şeyim var.
Doğru sağlı lan, sağlı oğlum sağlı. Çıkma çıkma tepeye çıkma. Furkan.
Abi.
Enemies ahead!
Attım.
Enemies ahead!
Ağrı kesici falan da attım.
Tamam.
Almak isteyen evdeler.
Oo.
Oy ba oy.
Gel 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 çabuk gel çabuk gel arabaya gel. Furkan arabayı ver bana, arabayı ver bana.
Fall back to safe zone.
Benim
Baymadım, bitti bitti.
dal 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 dal.
Bitti mi?
Evet. Direkt öldü.
Bitmedi bence.
Ya direkt öldü.
Bitmedi.
Bu ok var. Neyse hadi gelin gidelim. Drop'a doğru gideceğiz.
Drop'a almışlardır.
Abi öldüler evet.
Tamam gördüm. Oğlum tarayabilecek misin? Sürüyorum ben.
Evet.
Aman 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 lan.
Ya sana yemin ederim.
Oo.
Hepsi kapalı.
Bulamadım mı?
Furkan ben canımı basmam lazım sen. Videoyu beğenen arkadaşlar bir abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim.
Tamam. Abi kaldı.
Çok faydası olur. Çok teşekkürler.
Biriniz üç numarayı kurtarsın. dört x şey alacağım ben. M yirmi dört. M yirmi dördün mermileri
Sen az.
dört var. dört atabilirim. dört.
Yok yok. Aa önden araç geldi.
Adam araba araba araba.
Abi kafa yedi ya.
Değil mi? Yok olamaz.
Şu iki yüz doksan yönündeki arabada. Evde.
Kafa yedi. Kafa yedi.
Yavuz ne var orada silah? A V M var mı Yavuz?
Şey bak şey şey. sekiz, sekizi git al bende.
Mermi atsana şu A V M'nin. Alta dikkat et alta.
Baydım yine baydım.
Hangisini baydın?
Ya abi evdeki dur göstersin.
Adam evlerden, adam evlerden sıkıyor.
Ay buradakini baydım.
Kırmızı evden sıkıyor.
Buradakini baydım.
Abi sekiz.
Oğlum var sekiz var dur.
M yirmi dört var, sekiz var.
Pencere dur abi.
Kırmızı evde. Bak o, o evde.
Dur abi. Bak buradan bakıyor.
Bence o evden kaçtı. Abi arabayı alın, rushlayın.
Bir dakika, hassasiyet bozulmuş, bir dakika.
Enemies ahead!
Adam bakıyor bakıyor.
Bence arabayla, arabayla gidin.
Biraz sussa.
Adam tek kişi.
Bu evde. Ay bu camda.
Enemies ahead!
Sağından bakıyor.
Oğlum hangisinde ben anlamadım. Sonuncu ilkinde mi sonrasında?
Enemies ahead!
Bak tam işaretledim.
Marked a location.
Adam aşağıda.
Bence rushlamaya gidin arabayla. Tek kişi rushlamaya gidin.
Nereye tek kişi oğlum?
Ay dur ben bir tane daha bayacağım.
İki kişi.
Dal abi. Arabayı
Abi
Bence rushlama alan sizde.
patlattılar.
Adamlar, adamlar
Bir tane daha vurdu.
hangi evdeler şu an?
Bilmiyorum abi. Belki hayır.
şeyden gelecekler. Şeyden. Alan sizde. Adamlardan.
Biraz sonra. Hani konsantre olamıyoruz. Abi gördün mü? Bak şuradalar abi.
Marked a location.
Gördüm.
Adamı iki kere baydım.
Abi koş koş.
Rushlamaya gidin. Takım arkadaşı orada değil. Orada.
Böyle oyuna heykel dikerler oğlum.